Ee, yükselen yengeç burçlarını ne bekliyor? Tabii ki onlar birinci derecede şanslılar çünkü Jüpiter zaten onların güneşinin veya e, onların yükseleninin bulunduğu yerden geçecek. Dolayısıyla yükselen yengeç burçları kesinlikle ve kesinlikle bu önümüzdeki bir yıl, yani on Haziran iki bin yirmi beş bir Temmuz iki bin yirmi altı tarihleri arasında özellikle yirmi Haziran iki bin yirmi beş yeni ayı ve on Temmuz dolunayına dikkat. Burada çok önemli şeyler başlıyor. Yükselen yengeçler ve güneş yengeçler. Sizin güneşinizin veya A S C'nizin yani yükseleninizin üzerinden geçerken bu sizin tabii ki dezavantaj olarak şunu konuşalım, genişleme. Yani kilo alma ihtimaliniz var. Dikkatli olun. Ee, yani bu sizi biraz obeziteye sarabilir. Yükselen yengeçler zaten yemeği çok sever. Dolayısıyla bu arada abartmayın. Ee, yani bu size sonradan periz yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ve kalıcı kilolar ortaya koyabilir. Ve onu vermek çok zor olabilir. Yani bir yıl boyunca kilonuza dikkat edin dedikten sonra aynı zamanda çok şanslı bir konumdasınız. Yani ne yapsanız şans sizinle birlikte olacak diyebilirim. Çünkü Jüpiter Yengeç burcunda yücelimde, demek ki siz yüceleceksiniz. Güneşiniz yücelecek. A S C'niz yücelecek. Yani yükselen yengeç burçları, burada tabii ki yengeç burçlarının hangi planetleriniz var bilmiyorum ama yengeç burcunda planetiniz varsa o planetiniz sizi daha da ön plana çıkarmaya e, e, gündem oluşturacak e, diyebilirim. E, yükselen yengeçlerde e, aynı zamanda uluslararası gir-, e, girişimler meydana gelebilir. Çünkü Jüpiter'in e, aksiyon yeteneği çok yüksek ve uluslararası bağlantılarla ilgili özellikle birinci evden Jüpiter geçerken kişiler uluslararası deneyimler e, elde edebilirler. E,